Evet arkadaşlar, KURUSIKI Sohbetler kanalına hoş geldiniz. Videomuzda sizlere evrenin en bahtsız adamından bahsedeceğim. Dünyanın değil evrenin diyorum çünkü bu adamın bahtsızlığı dünyada yaşanmıyor, uzayda yaşanıyor. Düşünün ki bir kozmonotsunuz. Yıllar boyunca geçen eğitimlerden sonra hem fiziksel anlamda hem zihinsel anlamda yeterliliğinizi kanıtlıyorsunuz ve uzaya gidiyorsunuz. Göreviniz artık uzayda Mir üstünde altı aylık bir deney ve üssü büyütmek için yapılacak operasyonlarda yetki. Ama uzaya gittiğiniz anda bir anda bir şeyler oluyor dünyada ve sizin ülkeniz batıyor. Siz uzayda unutuluyorsunuz. Ülkeniz dağıldığı için parçalanıyor. Doğduğunuz şehrin adı başka bir şey oluyor. Düşünün, İstanbul'da doğmuşsunuz, geldiğiniz zaman Bayburtlusunuz diyorlar size. Ve bunun üzerine bir de sen dünyaya geldikten sonra nasıl bir şey çekiyorsan uzaya tekrar geri gidiyorsun. Sizlere Sergey Krikalev anlatacağım arkadaşlar. Bu Rus bir kozmonot. Rus kozmonot deyince aklımıza hep Yuri Gagarin gelir, böyle hani uzaya ilk çıkan Rus. Sergey de aslında bir e, Rus kahramanıdır. Bu Sovyet zamanında bin dokuz yüz doksan bir yıllarında çok böyle adı duyulmuş bir insan. Adamın hikayesine geçtiğimiz zaman yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz elli sekizde Leningrad'da doğuyor. Çünkü Sovyet zamanında şu anki Petersburg dediğimiz yer o anki Leningrad. Leningrad'da doğduktan sonra e, amatör radyoculuğa heves vermiş. Hepimizin hayali vardır ya, astronot olacağım şeklinde. Bu adam hayalini gerçekleştiriyor. Adam kozmonot oluyor. E, bin dokuz yüz seksen sekizde ilk Sovyetler zamanında uzaya da gidiyor. Sergey Krikalev ilk bin dokuz yüz seksen sekizde uzaya gittikten sonra daha uzun bir görev için on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan bir yılında Mir uzay üssüne gönderiliyor. Yaklaşık beş altı ay arasındaki bir görev süresi içerisinde hem uzay üssünü büyütmek hem de aynı zamanda uzay üslerinde yapılacak makine mühendisi olarak yapacağı işler için bir görevlendirmesi yapılıyor. Tarih unutmayalım, on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan bir yılı. doksan bir yılının önemi ne? yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler dağılıyor. Adam bir Sovyet vatandaşı olarak uzaya gidiyor. Uzaya gittikten sonra da Mayıs ayında sen uzaya gidiyorsun doksan bir yılının, bir anda Sovyetler yani yıkılmadan da öte içeride önce çok büyük bir problemler yaşanmaya başlıyor.
Yıkılıyor.
Şimdi bir anda yıkılacak bir şey değil. İçeride çok büyük problemler olunca zaten ülke batmanın eşiğine geliyor. İçerideki siyasi istikrarın bozulması her türlü darbeyi yanında getiriyor. Ve Temmuz ayında aslında bu iki kişiler ya bunlar. Bunların geri dönmesi için zaten oraya bir mekik gönderilecekti. Çünkü görev süresinin bitimine doğru. Temmuz ayında imkansızlıklardan dolayı görevlerden bir tanesi iptal oluyor. Yani iki tane mekik değil bir tane mekik gönderiliyor. Bu durumda da ne olacak? İki kişiden bir tanesi dünyaya geri dönerken bir tanesi orada kalacak. Rusların yaptığı açıklamalara göre Krikalev kendisi orada kalmayı kabul etti. Benim kişisel fikrime göre kısa çöpü çeken Krikalev'di.
Krikalev burada kaldıktan sonra yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir yılında da Sovyetler dağılıyor. Ya bu tam anlamıyla Krikalev için bir umutsuzluğun yaşandığı, artık ben buradan kurtulamayacağım dediği günlerinde başlangıcı olmuş oluyor. Çünkü artık Krikalev özellikle yedi sekiz gün boyunca hiç kimseyle iletişim de kuramıyor. Uzaydan sadece izliyorsunuz. Kendinizi düşünseniz, hani bahtsızlığın gerçekten de bu kadarı. Sen yıllarca oku, çalış, çabala, sonra uzaya git, uzayda ne yaptın abi? Beni unuttular. <laughs>
Yalnız benim zoruma gitti. Şimdi geri almak için adamları iki tane mekik gönderiyor diyorsun. Ulan iki kişilik bir mekik gönderemiyor mu bu adamlar?
İki tane mekik gönderilecekken mekiklerden biri iptal ediliyor. Tek mekik gönderiliyor.
E, kucak kucağa otursunlar, kardeş kardeş gelsinler yani. Çok mu zor yani?
Daha Sovyetler dağılmamış. Temmuz ayında gönderiliyor bu. İçeride biraz sıkıntı var. İki tane değil bir tane gönderdik. Seni sonra alacağız kardeş.
Ya bu bilmiyor zaten aşağıdaki olayı.
Tabii. Ya de, zaten Sovyetlerin dağılacağını dağılacağı güne kadar bence Sovyetler de bilmiyordu.
Bence o inen ipne biliyordu.
<laughs>
<laughs> Ayıktırmıyordu. Bu Krikalev denilen adam uzay yürüyüşü yapıyor mu bu esnada?
Tabii ki. E, altı yedi kere uzay üstü ne?
Aga, Krikalev uzay yürüyüşüne çıkıyor ya geminin dışına. Hı. Bu içerideki yavşak aşağıyla irtibatı kuruyor. Aga nasıl gidiyor? Diyor ki burası ortam karışık. Buradan hikayeyi öğreniyor. Beni buradan kurtarın o zaman diyor. Diyor ki aga kurtaracağız ama bir gemi gelebiliyor diyor. O zaman diyor beni kurtarın diyor. Sen diyor Krikalev'i ayarla, biz seni oradan alacağız.
Ne yazdın adamı be?
Bu arada uzay yürüyüşü hani park yürüyüşü gibi bir şey değil. Uzay mekiğinin dışarıda geçirdiğiniz zaman kozmonotlar için uzay yürüyüşü olarak geçiyor. Şimdi kaldıktan sonra Sovyetler dağılıyor. Dağıldıktan sonra artık yani Leningrad'da doğan adam diyorlar ki artık sen Petersburg'da doğdun. Leningrad diye bir yer yok. Daha da kötüsü adamın uzay üssü, yani uzaya gönderilen dünyadaki hava üssü Kazakistan'da. Sovyetler dağıldıktan sonra tabii ki Kazakistan'a tekrar geri inmesi gerekiyor. Rusya, politik bağlantılar, Kazakistan vesaire. Yani ortak noktayı buluyorlar ve adam yirmi beş Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Kazakistan'a tekrar geri iniş yapıyor.
Kaç gün kaldı?
üç yüz on bir gün boyunca uzayda kalmış oluyor. iki bin on beş yılına kadar da uzayda en uzun süre geçiren insan da zaten bu rekorunu kazandır, kazanıyor.
Rekorunu tutuyor dedim.
Bir de çok önemli bir şey vardır. Mesela astrofiziği seven insanlar için söylüyorum. Einstein'ın izafiyet teorisine göre yörüngede geçirdiği zaman ve hız hesaplanarak kendi saati dünyadaki saatten sıfır nokta sıfır iki saniye daha ileridir. Yani realist anlamıyla izafiyet teorisine göre Krikalev dünyadaki ilk zaman yolcusudur. Kazakistan'da indirir indirilmez bu adam mekikten çıkamıyor. Çünkü vücudu yer çekimini kabul etmiyor. Mekikten dört kişi çıkartıyor bunu. Çünkü vücudu yer çekimini kabul edemiyor ve yürümeyi unutmuş. Yer çekimi olmayan bir yerde hiçbir şekilde kaslarını kullanmıyorsun. Yürüyen merdivenden aşağı indikten sonra inin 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 bir anda yürümeye başlayın, bazen beyin hemen algılayamayabilir.
Doğru.
Burada da düşünün, bunu üç yüz on bir gün boyunca sürekli yaşayacaksınız. Mekikten de inemezsiniz, işte dört kişi sizi çekerler. Adamın En böyle kahramanlık kısmı da şurada ortaya çıkıyor. Sovyetler dağılmış. Amerika Soğuk Savaşı kazandı ve Sovyetleri dağıttı. Gazetecilerin Krikalev'e ilk sorduğu şey, Krikalev sen Sovyet zamanında gittin, sen dünyanın son Sovyetisin, son komünist insan sensin. Senin doğduğum şehir dediğin Leningrad bile artık yok. Yeni bir ülkem var. Ne düşünüyorsun diyorlar. Adam diyor ki ben diyor uzaydan dünyanın tüm renklerini gördüm. Önemli olan da buydu diyor. Züğürt tesellisi midir ya da bunu bilmiyorum. Oradan gidiyor tabii ki. Uzay, e, Rusya'ya gidiyor. Çok uzun bir dönem. E, altı ay kadar falan fizik tedavi vesairesine görüyor ki kendine gelebilmesi için. Ama yemiyor adama. bin dokuz yüz doksan dört yılında bu adam tekrar uzaya çıkıyor. doksan sekizde tekrar uzaya çıkıyor. Bu dönem içerisinde artık dünyada ne yaşadıysa <laughs> ben siktirdim, ben uzayda daha iyiydim diyerek uzaya bir geri dönüş yaşama e, gayretinde bulunuyor. Rusya bunu hiçbir zaman kabul etmiyor. Rusya diyor ki hayır, o uzayda unutulmadı. Sovyetlerle alakalı bir problem de yoktu. Kendi görevinin uzatılmasından kaynaklı o kadar süre kaldı. Yoksa hani insan uzayda mı unutulur mal herif tarzında konuşuyorlar ama orada bir siyasi dengesizliğin olduğunu ve iki tane araç yerine bir aracın gönderildiğini bin dokuz yüz doksan beş yılında Rumen yönetmen Andrei Jurčica Out of the Present diye bir belgesel çekerek bunu belgelendiriyor. Bu belgelendirme ile birlikte hani her şey birazcık daha realist gözüküyor ki gerçekten o adam orada da biraz unutulmuş. Baktığınız zaman hikayesine, hikaye diyorum çünkü gerçekten hikaye gibi bir şey. Bunun filmi de güzel olur dediğiniz olabilir. Aslında bunun e, ilham verdiği filmler de var. iki bin on yedi yılında Küba'da yönetmen Ernesto Durana Sergei and Sergio e, adında bir film çekiyor. Film de aslında e, Krikalev'den esinleniyor. Gençliğinde radyocu, amatör radyoyu merak ettiği için filmin konusu da amatör radyoculukla ilgilenen bir adam uzay üstüyle iletişime geçiyor. Oradaki diyalogtan çıkıyor. Çok da fazla spoiler'a girmeden izlenilebilir bir film. Film çok güzel. Küba'nın en iyi filmi olarak seçiliyor. iki bin on yedi yılında da yabancı alanında akademi ödüllerine gönderilmek üzere Küba seçiyor bunu. İlk listelere girmesine rağmen gerçekten de seçime olacak, hani elemelerin yapılacağı listelere girmiyor ve Oscar ödüllerine de gönderilmemiş oluyor. Krikalev gerçekten profesyonel ve güzel bir hayat yaşadıktan sonra iki bin yedi yılından sonra artık hani Rusların kozmonot programında değişik görevlerde bulunarak başka bir e, uzay, uzay şirketinin de yöneticilikler yaparak hayatına devam ettirmiş. En güzel taraflarından bir tanesi de bu adam hem bir Sovyet kahramanı hem de bir Rus kahramanı olarak nişanlandırılmış.
Kimle?
Bunu kesmeyelim. <laughs>
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yani en son olarak şu lafı da duyduktan sonra hala da izliyorsanız daha da teşekkür ediyoruz. Sohbetimizin sonuna geldik. Gerçekten de uzayda unutulmuş bir adamdan bahsettim size. Hani düşünsenize siz uzayda unutuluyorsunuz. Nasıl bir kader, nasıl baht deriz. Gerçekten evrenin en bahtsız adamı diyebileceğimiz bir adamdı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer bir video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yalnız işin tuhaf tarafı adam mesela düşünsene üç yüz on bir gün sen uzayda tek başına kalmışsın, bir sürü psikolojik savaşla uğraşmışsın ve kasların tamamen iflas etmiş. Hepsi uyku pozisyonunda. Seni sedye ile dört kişi çıkarıyor mekikten ve adamın sorduğu soru şu anda yaşadığınız ülkenin adı değişti. Siz son komünistsiniz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz diyor. Ulan tek derdim bu olsun, altından alıyorlar birader. <laughs>